HR Look'ta bugün organizasyon yapısının dijitalleştirmesi nedir diye sorduk. Cevabı geliyor. İşletmenin tüm organizasyon yapısının dijitalleştirme sürecidir. Organizasyonel gelişim uzmanları şirketlerin işletme, bölüm, görev, ünvan, pozisyon yapılarını dijital ortamlarda oluştururlar. Yani tüm organizasyon yapısı sanal bir ortamda yaratılır. Bu özellikle hiyerarşik yapının oluşturulması için önemli bir gelişmedir. Hem fonksiyonel hem de idari olarak kimin kime bağlı olduğu, kimin hangi süreçlerde kimlere onay veya ret vereceği belirlenmiş olur. Böylece işletmenin organizasyon şeması da ortaya çıkar. Organizasyonlarda satın almalar, devirler, bölüm açma kapama işlemleri, maliyet merkezleri, SGK işyerleri, değişen görevler, pozisyonlar, ünvanlar gibi tüm yeniden yapılanma işlemleri dijital olarak güncellenir ve tüm organizasyon tarihsel bazda rapor alınabilecek bir yapıya kavuşturulur. Böylece organizasyonun istediğiniz kadar geriye giderek o zamana ait yapısına, şemasına ulaşabilirsiniz. Bu sayede çalışanın tüm bilgileri de tarihsel bazda dijital ortamlarda saklanır. Böylece istediğiniz bir tarihi seçerek tüm organizasyon yapınızı ve o tarihteki çalışan bilgilerinizi raporlayabilir, geçmişi analiz ederek geleceğe yön verebilirsiniz. HR Look'ta bugün organizasyon yapılarının dijital dönüşümü nedir bilin istedik. İzlemeyi, dinlemeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.